Ya. E, standart kullanıcılarda yetkilerini aşan bir işlem yapmak istediklerinde kullanıcı da ve şifre istemeyecek, direkt olarak yetkin yok mesajını verecek bize. Bunun için gpedit nokta M S C'ye giriyoruz. Daha sonra Computer Configuration, önce bir ekran açılsın. Computer ayarlarından, bilgisayar ayarlarından e, Security Settings, Security Settings, güvenlik ayarlarından Local Policy,
Nerede kardeşim?
Bir dakika dur, nerenin içindeydi o?
Windows'un içinde.
Windows'un içinde olması lazım. Aa, bir dakika. Bir şey oldu arkadaşlar. Gençler, görüntü gitti.
Tamam, bizde var, sorun yok.
Hayır, ekranı çeken bendim ama. Heh, geri geldi.
<laughs> Hakan sıkıntı yok diyor ya.
E, security, Security Settings e, giriyoruz.
Tamam, devam.
Daha sonra User Account Control, Behavior on the Elevation Prompt from User Standard
Bir dakika kardeşim, yavaş. Nerede orası? Security Settings.
e,
Local Policies.
Local Policy, Security Options, Options, Options.
Bir altındaki.
Sonra User Account Control. Bak, daha sonra işlem şu. User Account Control Behavior on Elevation Prompt as Standard User.
Evet, tam farenin olduğu yerde.
İki tane şey olacak. Bir tanesi admin için, bir tanesi standart user için. Bizden istenen standart user. Bunu da en üstteki, yani otomatik kill, deny, deny, elevation, request diyoruz. Yani otomatik olarak reddet diyoruz. Daha sonra bunu OK deyip apply OK deyip bu işlemi bitiriyoruz.
Durdurayım mı videoyu?
Dur dur.
Komutu da yazalım da.
Durdurayım mı?
Dur dur. <laughs> Bitti.
Tamam, yaz.